Merhaba. Nihat bugün oyun hamuru yapıyor.
Onu
Evet, Nihat bugün oyun hamurundan annesiyle birlikte ahtapot yaptı. Nasıl yaptın Nihat ahtapotu?
Ben.
Sen yaptın değil mi?
He.
Evet, ilk önce ahtapotumuzun başı için şöyle bir yuvarlak yaptık. Sonra bu yuvarlağı bu şekilde kafa yaptık. Kafa yaptıktan sonra ahtapotumuzun kollarını yaptık. Kollarını da bu şekilde hamurumuzu incelterek yaptık. Hamurumuzu inceltip kestik ve yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra gözlerini yaptık. Gözlerinden sonra ağzını yaptık. Ahtapotumuz çok tatlı oldu. Oy, ahtapot düştü Nihat. Daha fazla hamur işiyle birlikte bir sürü hayvanlar yapacağız.
No, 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 no. Adam düşürdü.
Aa, ahtapotun kolu mu düştü Nihat?
Ha.
Yapıştır hadi anneciğim. Oradan mı düştü?
Ha.
<laughs> Şuradan düşmüş anneciğim bak.
Ha.
Şuraya yapıştır annem. Öyle değil, bu tarafını.
Ha.
Evet, şöyle.
Burada.
Evet.
Şöyle.
Şöyle yapıştırdık bile. Ahtapottan kuş yapalım mı?
Ha. Ha.
Ahtapottan kuş olur mu?
Ha.
Olmaz.
Ha. Ha.
Hamurdan kuş yapalım mı anneciğim?
Ha.
Yapalım. Söyle bakalım kuşları. Kuş. Kuş de bakayım.
Kuş.
Peki mini mini bir kuş şarkısını söyle.
Hayır.
Ama söylemelisin.
Hı hı.
Mini mini bir kuş donmuştu. Hadi. Pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye. Peki Nihat kardeş, Nihat kardeş neredesin? Buradayım de.
Boyadım, boyadım.
İşte buradayım.
Saya, saya, ben şimdi boya boyadım, boyadım.